Herkese merhabalar. Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz arkadaşlar. İŞKUR kurum dışı ilanlarına devam ediyoruz. Zil butonunuzu aktifleştirirseniz bu ilanları kaçırmadan başvurunuzu yapabilirsiniz. Çünkü başvuru süreleri çok kısa oluyor. İlk ilan Kocaeli Başiskele'den hizmet personeli alınıyor. üç kişi geçici süreli, başvuru tarihleri dört Temmuz beş Temmuz. Başvuru adresi Seyman Mahallesi D yüz otuz Karayolu Caddesi No otuz iki bölü E Başiskele. Müracaat koşulları: adli sicil kaydı bulunmama, herhangi bir sağlık problemi bulunmama, Başiskele ikametli olma, vardiya saatlerine uyabilme şartı aranmaktadır. Müracaat mail üzerinden C V, ikametgah ve adli sicil kaydı gönderilerek yapılacakmış arkadaşlar. Hemen mail adresine bakalım ne yazmışlar. İnsan kaynakları et baskentas nokta com. Evet, insan kaynakları et baskentas nokta com. Evet, diğerine geçiyorum. Eskişehir'den Eskişehir Kent Hizmetleri, Odunpazarı Eskişehir plastik enjeksiyon üretim elemanı alınıyor. Daimi kadroda iki kişi alınacak. Başvurular dört Temmuz'da başlıyor. altı Temmuz'da sona eriyor. Başvuru adresi i k et eskişehirkentas nokta com nokta t r, İstanbul Kastamonu et eskişehirkentas nokta com nokta t r adresine özgeçmiş gönderilecek arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olunacak, yirmi kırk yaş aralığında bulunmak, emekli olmamak, en az lise mezunu olmak, Sarıca, Sarıcakaya, Mihalgazi ilçelerinde ikamet etmek, plastik enjeksiyon presleri için verilen günlük iş programına göre üretimin yapılmasını sağlamak, üretim esnasında basılan parçaların kontrollerini yapmak, makine ve çalışma alanının gün içinde ve mesai sonunda temizliğini yapmak gerekiyormuş arkadaşlar. Evet, diğerine geçiyorum. Diğeri Çorum Ortaköy'den Ortaköy Belediyesi beden işçisi alıyor daimi olarak. Başvurular dört Temmuz beş Temmuz tarihlerinde yapılıyor arkadaşlar. Başvuru adresi Ortaköy Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü olarak verilmiş. Telefon sıfır üç yüz altmış dört dört yüz doksan bir kırk on üç on üç. Askerliğini yapmış olmak, son altı ay içinde Ortaköy ilçe sınırları içinde ikamet ediyor olmak, bedenle çalışmaya engel sağlık sorunu bulunmamak, adli sicil kaydı bulunmamak, başvuru için sağlık raporu, adli sicil kaydı, ikametgah ilmi, ilmi haberi ve nüfus kayıt örneği isteniyor. Yine Çorum'dan bir ilanımız var arkadaşlar. Servis elemanı garson alımı var. dört kişi daimi alınıyor. Dün baş, e, başvurular bugün başladı. üç Temmuz'da başladı. beş Temmuz'da e, kadar devam ediyor. Sungurlu Belediye Başkanlığı Hizmet Binası'na başvuru yapılacak. Müracaat koşulları her zamankilerin dışında farklı bir şey var mı ona bakacağım sadece. En az ilköğretim mezunu olmak, görevinde tecrübeli olmak, Sungurlu'da ikamet ediyor olmak, başvurular şahsen yapılacak. Başvuru yapan adaylar arasından sadece uygun görülen adaylara dönüş yapılacak. Başvuru için nüfus cüzdan fotokopisi, adli sicil kaydı, diploma, başvuru formu kurumda doldurulacak denmiş. Bu ilanın devamı var. Devam ediyorum.
Beden işçisi genel üç kişi alınıyor yine daimi kadroda arkadaşlar. En az ilköğretim mezunu, diğer şartlar olduğu gibi aynı. İstenen belgeler de aynı. Devam edelim. Zabıta destek personeli alımı var. Bir kişi alınıyor. Daimi yine başvuru şartları. Hemen bakıyorum. Başvuru yeri aynı. Erkek adaylar aranmaktadır. En az lise mezunu olunacak. Diksiyonu düzgün ve ekip çalışmasına uyumlu olmak. Farklı bir şey yok bunun dışında. Devam ediyorum. Beden işçisi, temizlik beden işçisi alınıyor. dört kişi yine daimi kadroda. En az ilköğretim mezunu olanlar başvuru yapabiliyor. Bunun için de erkek personel başvuru yapacak sadece. Halkla ilişkiler görevlisi alınıyor. Daimi olarak bir kişi alınıyor arkadaşlar. yirmi beş otuz yaş aralığında en az ön lisans mezunu, diksiyonu düzgün ve ekip çalışmasına uyumlu erkek personel alınacak. Evet, diğerine geçiyorum. Bu okuduklarımın hepsi üç Temmuz beş Temmuz arasında başvuru yapılacak. Şahsen Sungurlu Belediye Başkanlığı Hizmet Binası'na arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyorum. Diğer ilan İzmir Bey-, Beydağ Belediyesi'nden ota bakım onarımcısı alınıyor. Daimi olarak bir kişi alınacak. Başvurular üç Temmuz'da başladı. beş Temmuz'da sona erecek. Başvuru adresi Atatürk Mahallesi, Arıtürk Sokak, No yirmi yedi Beydağ, İzmir. Telefon sıfır iki yüz otuz iki beş yüz doksan iki altmış sıfır beş. İlgili kişi Ferdi Harmankaya. Hemen şartlarına bakalım arkadaşlar. Sürekli işçi olarak alınacakmış. İlçe nüfusuna kayıtlı olmak ve ilçe sınırlarında ikamet ediyor olmak, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik aylığı almaya hak kazanmamış olmak, askerlikle ilişiği bulunmamak, başvurular şahsen şirket merkezine yapılacakmış arkadaşlar. Görevini yapmaya engel sağlık problemi bulunmayacak. E sınıfı sürücü belgesi isteniyor. Başvuru için ilgili genel ve özel tüm mevzuat hükümlerinden kaynaklanacak bilgi ve belgeleri ibraz etmek, dilekçe, kimlik, ikametgah, nüfus kayıt örneği isteniyor. Adres neymiş hemen bakalım. Atatürk Mahallesi, Atatürk Sokak, No yirmi yedi Beydağ, İzmir arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyorum. Kayseri Pınarbaşı Belediyesi büro personeli alınıyor. Daimi olarak bir kişi. üç Temmuz beş Temmuz başvurular arkadaşlar. Başvuru adresi Yeni Ocak Mahallesi, Alparslan Türkeş Bulvarı No on üç Pınarbaşı, Kayseri olarak verilmiş. Evet bakalım şartlara: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, on sekiz yaşını bitirmiş olmak, en az ön lisans mezunu, erkek adaylar için askerliğini yapmış veya tecil ettirmiş olmak, güvenlik soruşturması, arşiv araştırma kaydı olumlu olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, anayasal düzene devlete karşı suç işlememiş olmak, emekliliğe hak kazanmamış olmak, herhangi bir işte sigortalı çalışmıyor olmak.
Emekli, yaşlılık aylığı gibi aylık almıyor olmamak, görevinin özelliğine göre eğitim, yaş, tecrübe gibi özel şartları sağlamak, talep şartlarını taşımadığı sonradan anlaşılan başvurular ilan, sınav her aşamasında reddedilecekmiş. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl sağlığı, akıl hastalığı, akıl sağlığı demiş ama hastalığı olacak bulunmamak, Kayseri ili Pınarbaşı ilçesinde ikamet ediyor olmak, başvuru için kimlik fotokopisi, nüfus kayıt örneği, ikametgah son altı ay içerisinde çekilmiş dört fotoğraf, adli sicil belgesi, diploma fotokopisi, aile durum bildirim formu, güvenlik arşiv araştırma formu, ehliyet fotokopisi ve sağlık raporu isteniyor arkadaşlar. Hemen bakalım diğerine. Diğeri yine Muğla'dan Muğla Büyükşehir Belediyesi. Geçenlerde Muğla ile ilgili bir ilan yayınlamıştım. E, video vardı. Bu ondan daha farklı arkadaşlar. Büro memuru alınıyor. elli dört kişi daimi işçi olarak. Başvurular dört Temmuz beş Temmuz tarihlerinde yapılacak. Başvuru adresi Muğla Büyükşehir Belediyesi Emek Personel Limited şirketine yapılacak. Bakalım farklı şart var mı? En az ön lisans mezunu Muğla ilinde ikamet edenler belirli lokasyon olan tercih edilecekmiş. Tercihen işaret dili sertifikasına sahip olmak, başvuru için nüfus cüzdan fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgesi, iki adet fotoğraf, askerlik durum belgesi, iş başvuru formu w w w nokta mupep nokta com nokta tr adresinden alınacak. Adli sicil kaydı, ikametgah, vukuatlı nüfus, nüfus kayıtı örneği alınıyor arkadaşlar. Başvuruda bulunan ünvana ilişkin yeterlilik, ehliyet, ustalık, tecrübe gibi belgelerin fotokopisi isteniyor. Bunun devamı da var. E, grafik tasarımcısı alınıyor. Bir kişi alınıyor daimi kadroda. Bunda farklı şart var mı? En az ön lisans ilgili bölüm mezunu, tercihen grafik tasarım, görsel iletişim tasarım bölümü mezunu olmak gerekiyor. Kurgu, montaj yapabilen, Edius, Premiere, After Effects, Final Cut, Photoshop programlarını kullanabilen, Adobe Master Collection, CorelDRAW program eğitimlerini almış olmak, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe InDesign, Adobe Lightroom programlarını kullanabilmek, sosyal medya tasarımlarına hakim, renk ayırımı, matbaa ve baskı konusunda bilgili, Muğla ilinde ikamet eden adaylar başvuru yapacak arkadaşlar. Diğer her şey aynı. Bu tarz ilanlara kamu personel nokta com sitemizde belediye kategorisinin altında bulabilirsiniz arkadaşlar bunları. Bu kategorinin linkini açıklamalara koyacağım. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Lütfen videolarımızı paylaşalım. Başkaları da faydalansın. Yorumlarımız önemli. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Emeğimizin karşılığı olsun. Güncel videolarımıza devam ediyoruz. Takipte kalın lütfen ve kendinize çok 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 dikkat edin. Hoşça kalın.